Kıymetli izleyiciler, hepiniz hoş geldiniz. Fransa Cumhurbaşkanı Macron, bolluk devrinin sona erdiğini söyledi. Macron, Bakanlar Kurulu öncesinde iklim değişikliği ve Ukrayna-Rusya savaşının sonuçlarına ilişkin açıklamalarda bulundu. Küresel ısınmanın sonuçlarının apaçık hissedildiğini işaret eden Macron, bu yaz rekor düzeyde kuraklık seviyesine çıkıldığını belirtti. Macron, gelecek dönem için karamsar bir tabloya işaret ederek pervasızlığın, savurganlığın ve bolluk devrinin sona erdiğine, hükümetin buna karşı önlem alması gerektiğine dikkat çekti. Yaşadığımız şey düzenden ziyade daha çok büyük bir değişim ve kargaşa gibi. Yıllardır bolluk olarak görünen dönemin sonlarını yaşıyoruz. Ucuz, hiç bitmeyecek gibi olan ürünlerin, teknolojik bolluğun, toprağın, ham maddenin, suyun ifadelerini kullandı. Macron, Fransa ve Avrupa için yeni bir dönemin başladığının altını çizerek halkta bu durumun endişeye yol açacağı gerekçesiyle hükümeti açık olmaya, teyakkuz halinde olmaya ve taahhütlerini yerine getirmeye davet etti. Gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayınız.